Galatasaray'da Rashica an meselesi. Yıldızlarla dolu bir kadro oluşturan ve taraftarlarını heyecanlandıracak hamlelere devam eden Erden Timur, Sarı Kırmızılıların kiralık aşkı Rashica'yı da Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Hull City'nin elinden kapmak üzere. Bu transferde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Hull City ile yarışan Galatasaray, oyuncunun net bir şekilde sarı kırmızılı formayı giymesi üzerine transferi büyük oranda bitirdi. Galatasaray geçen sezon Norwich City'den kiraladığı Milot Rashica'yı bu kez bonservisiyle kadrosuna katmaya çok yakın. Sarı Kırmızılılar Kosovalı futbolcu için Norwich City ile yaptığı pazarlıklarda sona geldi. Norwich City, Rashica'nın Galatasaray'a gitme isteğini gördükten sonra transferde kolaylık sağlama kararı aldı. Buna göre Norwich bonservis için altı buçuk milyon euroya kadar indi. Ancak Galatasaray bu rakamı daha da düşürüp transferi beş beş buçuk milyon euro bandında bitirmek istiyor. iki bin on dokuz yılında otuz beş milyon euroluk piyasa değerine ulaşan ve Galatasaray'da geçen sezon otuz maçta süre bulan yirmi yedi yaşındaki futbolcu altı gol atıp yedi de asist yapmıştı. Galatasaray'dan orta sahaya Valencialı Racic hamlesi. Yeni sezon öncesinde kadro takviye çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gündeme gelen son isim Sırp orta saha Uros Racic oldu. Geçtiğimiz sezonu Portekiz ekiplerinden Braga'da kiralık olarak geçiren yirmi beş yaşındaki defansif orta saha oyuncusu sezon başında Valencia'ya geri dönmüştü. Sezon öncesinde bir orta saha transfer yapması beklenen sarı kırmızılı ekip Sırp orta saha için kulübü Valencia ile iletişime geçti. Galatasaray Racic'i bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor. Racic geçen sezon Braga formasıyla otuz sekiz maçta görev yaptı. Bu maçların on dokuzunda ilk on birde forma giyen Racic takımına dört gollükte katkı sağladı. Öte yandan Racic İstanbul ve Galatasaray hakkında tanıdığı futbolcuları arayarak bilgi topluyor. Galatasaray'a süper orta saha. Galatasaray'ın listesinde en tepede bulunan orta saha olan Fred için Cimbom gözünü kararttı. Manchester United'ın Brezilyalı oyuncusunun kulübüyle bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. iki bin on sekiz yazında Shakhtar'dan elli dokuz milyon euro bonservisle Manchester'ın kırmızı yakasına transfer olan otuz yaşındaki Brezilyalı'nın yüksek bonservis bedeli ise en büyük sorun.
Manchester United menajeri Erik ten Hag'ın yeni sezon için belirlediği kadroda yer almamasına karşın İngilizlerin Fred için istediği on iki milyon euro bonservis bu transferde en büyük engel durumunda. Galatasaray teması koparmadan ve pazarlıkları sürdürerek Fred'i almaya çalışacak. Avrupa'da da Fred'e on iki milyon euro veren olmaması ve Şampiyonlar Ligi seviyesinde olup tek talibin Galatasaray olması ise Sarı Kırmızılıların transferdeki avantajları olarak dikkat çekiyor. Galatasaray'dan Ndombele bombası. Galatasaray Tanguy Ndombele için devreye girdi. Transfer çalışmalarına devam eden ve alternatifli bir kadro kurmak isteyen Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar sekiz numara için rotasını Ndombele'ye kırdı. Bonservisi Tottenham'da olan ve geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Napoli'de şampiyonluk yaşayan yirmi altı yaşındaki Fransız merkez orta saha için İngiliz kulübüne sekiz milyon euroluk teklif verildi. Ndombele geçtiğimiz yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Fransız futbolcu Napoli formasıyla geçtiğimiz sezonu kırk maça çıkarak geçirdi ve takımına iki gol bir asistlik katkı verdi. Bonservisi Tottenham'da bulunan Ndombele'nin kulübüyle olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Öte yandan İngiliz basınına yansıyan haberlerde de yirmi altı yaşındaki yıldızı İstanbul'a getirmenin hazırlığını yapan Galatasaray'ın oyuncuyla prensipte anlaştığı aktarıldı. Milan ve Juventus Galatasaray'ın altın çocuğunu istiyor. Galatasaray'ın Roma'dan on beş milyon euro ve bonuslar karşılığında kadrosuna kattığı İtalyan yıldız Zaniolo için ülkesinin basınından flash bir iddia ortaya atıldı. La Gazzetta dello Sport, Zaniolo transferinin satın alma opsiyonuyla bitebileceğini bildirirken Galatasaray'ın İtalyan yıldız için istediği bonservisi de okuyucularına aktardı. Galatasaray'a transfer olduğu günden itibaren hakkında transfer iddiaları ortaya atılan Nicolo Zaniolo, başta İtalyan devleri Milan ve Juventus olmak üzere birçok takımın takibinde. İtalya'dan Nicolo Zaniolo için bir iddia daha ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen spor sitelerinden La Gazzetta dello Sport, Milan'ın Zaniolo için girişimlerini sürdürdüğünü ve oyuncunun da Milan'da forma giymek için sabırsızlandığını iddia etti. Haberde Juventus'un da Zaniolo'ya ilgi gösterdiği ancak Milan'ın bu transferde daha ısrarcı olduğu vurgulandı. Zaniolo'nun da Juventus'un ilgisine rağmen Milan'da formayı giymeye daha yakın olduğu bilgisine yer verildi. La Gazzetta dello Sport'tan Carlo Lodisa imzalı haberin detayında Zaniolo'nun Milan'a transferi için Galatasaray'ın otuz milyon euro talep ettiği öğrenildi. Milan'ın Zaniolo için kadroda oluşacak bütçeye göre bu bonservisi ödemeyi planladığı öğrenildi. Satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğinin de masada olduğu iddia edildi.
Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Cimbom'un şimdi de Brezilyalı on numara Maicon'a kanca attığı öne sürüldü. Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray, Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı belirtildi. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Maicon'un Corinthians'tan ayrılabileceği ifade edildi. Başarılı orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık iki bin yirmi üçte sona erecek. Haberde ayrıca oyuncunun Brezilya ekibiyle yaptığı anlaşmada gelen herhangi bir transfer teklifini değerlendirmek istemesi halinde serbest kalabileceği maddesinin de yer aldığı aktarıldı. Galatasaray'dan savunmaya Gürcü tankı. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'la ilgili bir sürpriz iddia da Rusya'dan geldi. Rus basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Dinamo Moskova'nın yirmi bir yaşındaki Gürcü savunma oyuncusu Saba Sazonov'la ilgileniyor. Haberde Galatasaray'ın Dinamo Moskova ile görüşmediği ancak oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği ifadelerine yer verildi. Genç savunmacı U yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda turnuvanın en iyi on birinde yer bulmuştu. Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde dünyaya gelen genç oyuncu futbola Zenit altyapısında başladı. iki bin yirmi bir yılında Dinamo Moskova'nın ikinci takımına bedelsiz transfer olan Sazonov, Ocak iki bin yirmi ikide A takıma yükseldi. Sazonov iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ligde yirmi dört, Rusya Kupası'nda ise dokuz maçta görev aldı. Bir kez gol atarken on bir kez de sarı kart gördü. Galatasaray bu transferi Victor Nelsson'un durumuna göre netleştirmek istiyor.